Herkese selam. Bugün yatırım dünyasına şöyle bir dalış yapıyoruz ve konumuz yatırım fonları. Biliyorum kulağa biraz karmaşık gelebilir ama hiç merak etmeyin. Amacımız bu konuyu en basit, en anlaşılır haliyle sıfırdan anlatmak. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Yatırım yapmaya karar verdiniz, tamam. Ama bir bakıyorsunuz karşınıza bir sürü karmaşık grafik, sürekli inip çıkan fiyatlar çıkıyor. Ve o iç ses başlıyor, değil mi? Acaba doğru hisseyi mi aldım? Eyvah, bu niye düştü şimdi? Bu endişe, bu stres size de tanıdık geldi mi? İşte o meşhur döngü tam da bu. Piyasa bir anda yükselince fırsatı kaçırıyorum korkusuyla panik içinde alım yapıyorsunuz. Sonra en ufak bir düşüşte aman tanrım bu sefer de korkuyla her şeyi satıyorsunuz. Ve tabii ki o bitmeyen eylem, telefonu elinize alıp sürekli sürekli ekranı yenilemek. Aslında biliyor musunuz, yatırımcının en büyük düşmanı ne yüksek fiyat ne de düşük fiyat. İşte tam da bu stresin kendisi. Şimdi gelin işin biraz derinliğine inelim ve bireysel yatırımcının yaşadığı o psikolojik zorluklara bir bakalım. Biz buna yatırımcının ikilemi diyoruz. Aslında bu tamamen mantığımızla duygularımız arasında yaşanan o bitmek bilmeyen savaş.
İşin özü tam olarak bu aslında. Çoğumuz, özellikle de bu işlere yeni başlıyorsak, mantığımızı bir kenara bırakıp tamamen duygularımızla hareket ediyoruz. Sonuç ne oluyor? Ne yazık ki genelde pek de istemediğimiz sonuçlar ve tabii ki bir yığın stres.
Peki iyi güzel de bu duygusal fırtınadan, bu stresten nasıl kurtulacağız? Bir çıkış yolu yok mu? İşte tam bu noktada bütün bu sorunlara adeta bir cevap gibi geliştirilmiş bir şey var. Yatırım fonları. Tanımı o kadar basit ki. Düşünün, ortada dev bir para havuzu var. Siz, ben, binlerce başka yatırımcı hepimiz paramızı bu havuza koyuyoruz. Sonra ne oluyor? Profesyonel yöneticiler geliyor ve bu havuzdaki parayı hepimiz adına en akıllıca şekilde yönetiyor. Olay bu kadar. İki dünya arasındaki farkı şöyle bir karşılaştıralım. Bir yanda ne var? Tek başına yatırım yapmanın getirdiği o yüksek stres, sürekli bir duygusal gelgit ve tabii bütün yumurtaları tek bir sepete koymanın o büyük riski. Diğer yanda ne var peki? Kararları sizin yerinize profesyonellerin verdiği, riskin onlarca hatta yüzlerce farklı yere dağıtıldığı ve dolayısıyla stresin de azaldığı fon yatırımı. Fark gerçekten de dağlar kadar.
Peki bu fonlar niye bu kadar popüler oldu? Hiç düşündünüz mü? Sebebi çok basit. Birincisi, ufacık paralarla bile koskoca profesyonellerin yönetiminden faydalanabiliyorsunuz. İkincisi, potansiyel vergi avantajları var. 3. Cep telefonunuzdan al-sat yapmak saniyeler sürüyor. Ve bence en güzeli, o sizi yiyip bitiren sürekli fiyatları kontrol etme derdinden kurtuluyorsunuz.
Tamam, sistemin nasıl çalıştığını anladık, harika. Ama bu fon sepetlerinin içinde ne var tam olarak? Yani paramız nereye gidiyor? Gelin şimdi şöyle bir kapağını açalım ve farklı fon türlerine hızlıca bir göz atalım.
Gördüğünüz gibi seçenek bol. Mesela hisse senedi fonları daha hareketli, daha yüksek getiri hedefleyenler için. Tahvil fonları ise ben daha sakin, daha stabil bir büyüme istiyorum diyenlere göre. Karma fonlar adından da anlaşıldığı gibi bu ikisini güzelce bir dengeliyor. Benim için altın vazgeçilmez diyorsanız altın fonları var. Hatta işi daha da kolaylaştıran, içinde farklı farklı fonları barındıran fon sepeti fonları bile var. Ve şimdi geldik en önemli kısımlardan birine. Aman dikkat! Çünkü yatırım fonları harika bir araç olsa da özellikle yeni başlayanların çok kolay düştüğü bazı tehlikeli tuzaklar var.
İşte bir numaralı tuzak. Dün hangisi çok yükseldiyse onu alayım. Bakın, bu çok tehlikeli bir yanılgı. Bir fonun geçmişte iyi performans göstermesi, gelecekte de göstereceği anlamına asla gelmez. Bu, dikiz aynasına bakarak araba sürmeye benzer. Stratejiniz yoksa, sadece bir hevesle hareket ediyorsanız sonuç genelde hüsran olur.
Gelelim ikinci büyük hataya. Fonun içinde ne olduğuna bakmadan sırf ismine bakıp almak. Bir fona yatırım yapıyorsanız paranızın hangi hisselere, hangi varlıklara gittiğini bilmeniz lazım. Bu içindekiler etiketini okumadan marketten bir ürün almaya benzer. Sonuçta ne aldığınızı bilmeden yatırım yapmak, gözü kapalı yola çıkmak gibi bir şey.
Üçüncü ve çok yaygın bir yanılgı da şu. Ben bu fonlarla 2 günde zengin olurum. Hayır, maalesef öyle bir dünya yok. Yatırım fonları sihirli bir değnek değil. Bu beklenti sizi sadece sabırsız yapar ve anlık yanlış kararlara sürükler. Unutmayın, bu iş kısa mesafe koşusu değil, uzun bir maraton. Ve geldik belki de en yıkıcı, en tehlikeli hataya, panik satışı. Piyasa düştüğü an her şey bitti, batıyoruz diye düşünüp her şeyi zararına satmak. İşte bu hareket uzun vadede kurduğunuz bütün planları tek bir kalemde silip atar. Soğukkanlılığı kaybetmek yatırımcının yapabileceği en büyük hatadır.
Peki tamam, bu kadar tuzaktan bahsettik, korktuk, nasıl kaçınacağız bunlardan? İyi haber şu ki çözümü aslında çok basit. Karmaşık formüllere falan hiç gerek yok. Size herkesin uygulayabileceği 3 adımlık, çok basit ama bir o kadar da etkili bir başlangıç stratejisi göstereceğim.
Sadece 3 adım. Hepsi bu kadar. 1. Düzenli alım yapın. Her ay maaşınızdan belirlediğiniz küçük bir tutarla düzenli olarak yatırım yapın. 2. Kendinize küçük bir sepet yapın. İçine biraz hisse fonu, biraz altın fonu, biraz da tahvil fonu koyarak riski dağıtın. Ve 3. Belki de en önemlisi. Uzun vadeli düşünün. Sabırlı olun.
Peki uzun vade derken neyi kastediyoruz? Yani en azından bir 6 ay, hatta ideali 2 yıla varan bir zaman diliminden bahsediyoruz. Bu işin bir sabır işi olduğunu ve meyvelerini toplamanın zaman alacağını aklınızdan hiç çıkarmayın.
Ve bütün bu konuştuklarımız bizi aslında en temel, en önemli noktaya getiriyor. Başarılı bir yatırımcı olmanın ardında yatan o doğru zihniyet nedir?
Aslında bütün sır sorduğunuz soruyu değiştirmekte. Bugün fiyat yükseldi mi, düştü mü diye sormak yanlış soru. Doğru soru şu: benim en baştaki planım neydi? Kendi planınıza sadık kaldığınız sürece günlük iniş çıkışların sizi yoldan çıkarmasına izin vermemiş olursunuz. Ve inanın bana, uzun vadede kazanan hep bu olur. Toparlayacak olursak, yatırım fonları size sihirli bir zenginlik yolu sunmaz, hayır. Onların asıl olayı çok daha değerli bir şey. Paranızı sakin, mantıklı ve sürdürülebilir bir şekilde yönetmeniz için size inanılmaz sade bir yöntem sunarlar. Unutmayın, buradaki asıl amaç stresten arınıp kendi finansal geleceğinize doğru sağlam bir stratejiyle emin adımlarla yürümektir.